Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi Renan'la beraber Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir süredir video atmadım. Bunun için özür dilerim. Bu arada okulunuz nasıl geçiyor yorumlara yazarsanız seviniriz. Ayrıca bu tarz içerikler için like atarsanız da seviniriz. Söyleyecek bir şeyin var mı Renan?
Yok. Hadi geçelim bakalım. Hadi Rüzgar.
Tamam kardeşim, geçelim. Bu arada arkadaşlar Renan kanalında açıklamadan bulabilirsiniz. Ona da abone olun yani.
Baya bayağıdır video atmıyoruz bu arada.
Easy number man. Hızlı jeneratör kardeşim. Akıyor.
Evet. Ha. E, sandıkmış ya. Ha, özel. Ha bu The Faster Generator.
Ha. Şimdi hızlı
Oğlum var ya, oynamaya oynamaya ne yapacağımı şu an bilmiyorum bu arada.
Şimdi hızlı jeneratör bir daha hızlandırsak.
Unuttum ya. Kanka zaten öyle yapacağız. <laughs> Niye uçuyorsun?
Lan ben ben yanlışlıkla Renan ben yanlışlıkla zırh almak yerine kafalı kaldım.
Ben bir iyi yapmışsın. O da o da zırh yani. O zırh değil mi? Allah Allah.
Zırh barı vermiyor burada. Neyse şimdi bir yirmi altın daha bekliyorum.
Neyse ben gidiyorum bu arada.
Oğlum yatağı kaplayaydın ya.
Bu parabilla. Kanka şu kırmızıların yatağına direktman şöyle bir baskın atalım abi. Domine edelim. Domine etmek de ne demek anasını.
İki stek blok al. Mis gibi mis mis.
Burada blok, blok, blok yükseklik sınırı yok değil mi?
Sanırım. Emin değilim. Renan abimiz öyle.
Ha, arkaladı beni. Korkak.
Ka ben on elmas topladım.
Arkadan geldi.
Hızlı jeneratör bir daha hızlandıracağım.
Tamam hızlandır bro. Ya ben bu arada gideceğim.
Sonra
Ben gideceğim abi.
oğlum yatağı kapla.
O var ya. Ya yatak önemli değil ya. Allah Allah.
En hızlı jeneratör arkadaşlar akıyor şu an yani. Yok böyle bir şey ya.
Yatak önemli değil bu arada.
Yatak önemli değil. Yatak önemli değil. Yatak önemli değil.
Oğlum ne nasıl önemli değil acaba?
Yatak
Sorabilir miyim?
Soramazsın bro.
İki tane kan iki tane tırt aldım.
Kırıyorum ben. Yardıma gelsene bro.
Bunları dur base'e koyacağım.
Ya kanka senin işin gücün upgrade mi? Bu ne?
Evet. <laughs> Sekiz tane altın elmam var oğlum.
Kırdım oğlum. Alo kırdım ben. Sen ne yaşıyorsun kanki?
Ee, çok şey yaşıyorum ben.
Kanka bak ticarete düşecektim tamam mı? Adam bana vurdu ve boostlanıp son anda yere düşmedim. Şey yapıyordum o sırada.
Wow.
Speed bridge yapıyordum. Kanka görmen lazım. Sen niye oğlum? Sen niye her şeye bağlıyorsun ki?
Diyemez miyim?
Diyemezsin. Biz hangi rengiz? Sarı mı?
Sarı.
Geliyor.
Kan ben otuz elmas topladım. üç tane takım upgrade yapacağım direkt.
Kanka ben bu arada kırmızıların yatağını kırdım biliyorsun değil mi?
Evet. Mor, mor tek kişi.
Oğlum kırmızılar gitti direktmen morla kalacağız kanka.
Kan mor tek kişi. Mor tek kişi.
Yemin et hemen ben gidiyorum o zaman bize ki. Şu bekle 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 kazma al kazma al kazma al.
Ben kanka full takım upgrade'e basıyorum.
Kazma. Ben gidiyorum bu arada moru kıracağım.
Kır abim.
Haberin olsun. Ya oho uyuyor bro. Mor uyuyor. Mor uyuyor yani. Dediğim mi demin bak mouse'um Bluetooth'lu. Hadi kırdım.
Helal.
Mouse'um şeyli wireless tamam mı?
Bir tek kırmızılar kaldı.
Demin bir kesildi aşağı düşecektim.
Bir tek kırmızılar kaldı.
Demin bağlantı bir kesildi aşağı düşecektim var ya çok korktum ya da bazen P V P sırasında şarjım falan da bitiyor. Çok kötü oluyor ya. Kanka kırmızılar bize baskın atmaya geldi biliyorsun değil mi?
Ee, sekiz altı.
Şey değil mi? Şu anda kırmızıları elersek kazanıyoruz farkındasın değil mi?
Evet. O yüzden şu anda kırmızılara rushlıyorum. Bütün takım upgrade'lerini yaptım abi yani. Bir tek iki tanesi eksik.
Evet.
Third upgrade'li Iron Age. Onlar
Kanka hazır mısın? Hazır mısın? Alıyoruz yani abi. Yardıma gel bu arada. Yardıma gel bu arada. Kanka yardıma gelsene. <gasps> Geçtim. Yalnız. Bir daha gidelim.
dur altın el.
De sen niye yardıma gelmiyorsun ki şimdi? Ben anlamadım ki ne. Niye yardıma gelmiyorsun ki ne?
Şu an adamlara dalıyorum. Birini kestim.
E, ha- kanka ben olmadan da alırsan ölürsün.
Lan bir vuruşluk canı kaldı.
İndireceğim ben şimdi merak etme.
Bir vuruş canı kaldı ya.
Farkındayım. Kolay kanka onu da yeneriz bir zahmet ya baba.
Let's go.
Kolay.
Bu videoda acaba kaç tane maç kazanacağız?
Hadi yeni maç. Bilmiyorum baba.
Bir iki maç kazanmamız yok mu?
Bu arada ilk maç sadece beş buçuk dakika sürdü. Aşırı kısa.
Oğlum yine Faster Generator lan.
Evet.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Deminki maç kaç dakika sürdü? Onun haberim bile yok.
Beş buçuk dakika. Pardon, beş buçuk dakika değil lan, beş dakika.
Oğlum bizde aramamız... Kanka bizim aramamız daha on iki dakika. Ne ara yendik?
Oğlum beş dakika sürmüş maç.
What the? Ama bir şey diyeyim mi? Benim kırmızıları kırmam iyi oldu yani. Onu da kabul et.
Yani şiddete.
Ne diyorsun kanka Allah aşkına?
Şimdi
Neyse baba ben kapladım ya. Hadi ben kaçar, Allah'a emanet.
armor ver.
Bak bazen altındaki blok kırılıyor. Sinir krizi geçiriyorum.
O zaman geçirme.
Of, sigma cevap yalnız. Ha ben direkt mavilerin yatağına gidiyorum bu arada.
Tabii. Git bakalım gel.
İstersen yardıma gel. İstersen gelme baba.
Baba. Baba.
Yeah baba. Şu an var ya bir şey diyeyim mi?
Baba bir sigma moment.
Oy! Oy!
<laughs> Uy uy yapıp ölme şekil.
Yardıma gelmiyorsun ki.
Kardeşim yani.
Lan. Kapı sesi mi geldi oradan?
Beş altın elma aldım.
Almasaydın o zaman. <laughs> Neyse baba kendime şeyini zırhı bastım. Sonra bloklarımı aldım baba.
Az kalsın boşluğa düşüyordum var ya. Dikkatsizliğime geldi.
Gelmesin o zaman. Kanka bu arada bir şey değil mi?
Uy.
Ben direkt gidiyorum abi. Şu mavilerin yatağına doğru.
Ben de gidiyorum bu arada, arkandayım.
Evet. Gel arkamdan gel baba. Arkamdan gel. Kırdım.
Helal.
Vur, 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 vur.
Lan! Adamlar bizim yatağa saldırıyor.
Aşağı atladım, ben aşağı atladım, ben aşağı atladım, ben aşağı atladım. Bilerek aşağı...
Yok gitti yatak.
Oo.
Sen direkt elendin oğlum aşağı atladın diye.
Of, ben yatağa gitmek için aşağı atlamıştım.
Aga be.
Tek başına şey yapabilecek mi ki?
Abi bilmiyorum. Şu an morlar base'de yok. Morları o yüzden kıracağım.
Neyse maviler elendi ya. Ma mor hadi kırar, kırarsın, kırarsın, kırarsın.
Kaan şu an morların yatağındayım. Kırdım.
Helal abi.
Bir tane mor gitti.
Yalnız bak dikkatli ol. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor.
Geliyor mu? Oha!
Geldi işte.
Adam demir zırh oğlum. Yok. İmkanı yok. Adam demir zırh bir de büyü basmış. İmkanı yoktu.
Oğlum sen her hafta yeni paket mi alıyorsun? Şimdi Backrooms paketi mi aldın?
Bekliyorum paketi kardeşim.
Baba gereksiz para harcıyorsun yemin ederim ya. Ya ben de R G B paketini aldım da yani bir ara çok
Yo, para harcamıyorum. Para harcamıyorum kardeşim. Bedava geliyor bana. Bana bedava geliyor.
ben o kadar fazla yani tabii normal ben o kadar
Oğlum bana bedava geliyor. Sen ne yaşıyorsun?
kanka bir şey diyeyim mi? Yalnız bir daha Faster Generator oldu biliyorsun değil mi?
Evet. Sence neden?
Ya oğlum bu şans ne? Bu şans ne?
Kan şans değil.
Bu şans
Şans değil.
şans kanka. Faster Generator alan adam tutuyor işte.
Ee, Ka
Adamın gelmişi şans yani.
videoda bakınca göreceğim bir şey var ama neyse.
Ya sen mi basıyorsun bro?
Vallahi bilmiyorum, videodan bakarsın.
Ya baba gereksiz para harcıyorsun yemin ederim.
Ya oğlum bu videoda şifresi oldu yemin ediyorum, o kadar çok söyledin ki.
Evet, bu videonun şifresi gereksiz para.
Gereksiz para bir de yani devamı yok.
Evet. Baba bunları alacağına bu hayatı yaşa yemin ederim. İki sakız al, çikolata al, bu şey al ya.
Kardeşim bunlar bedava geliyor ama sorun o. Bunlar bedava geliyor. Elon Musk Elon Musk karşılıyor kardeşim.
Allah Allah. Baba bizde mi sıkıntı var anlamadım yani. Bize niye bedava gelmiyor?
Elon Musk karşılıyor benim aldıklarımı kardeşim.
Emin misin kanka? Şimdi oyunun en O P paketlerini alırım görürsün Elon Musk'ı.
O sırada alamayınca gelen pişmanlık hissi.
Emin misin? Tamam kanka.
Oğlum sen niye yol yapmadın?
Oğlum eğilmesene korkak.
Oğlum korkak diyorsun da öbür türlü ben yapamıyorum. Ben kompütörde değilim.
Paket, her şey paket almak değil be Rüzgar'cığım.
Yok, her, her şeyi paket almak.
Maalesef. Evet. Tamam, ben öyle zannet. Yakında karttaki para bitti. Ne olduğuna
O sıra değil Elon Musk. Aynen.
Elon Musk'sın kanka, sen ne yaşıyorsun?
Aynen.
Yani ne yaşıyorsun?
Ya yardım etmek diye bir şey vardı, biliyor muydun Renan?
Oha, bir şey diyeyim mi? Var ya sen bölüm bir önceki bölümlerde bana öyle bir yardım ettin ki hatta bak ben takımları falan hep yendim, yatakları kırdım yani. Sen bana çok yardım ettin ya bro. Sağ ol ya.
Evet, çok yardım ettim zaten.
Diyene bak ya. Diyene bak ya. Yemin ederim. Diyene bak.
Oğlum diyene bak dediğin ne yani?
Kendi base'inde, kendi base'inde o kadar upgrade yapıp ben orada savaşırken gö- göz önünde, gözünün önünde baka baka altın elma yiyen dedem miydi?
Oğlum upgrade de bir destek. <laughs> Altın elma yemek de bir destek be brom.
Hmm, emin misin kanka? Ben orada iki v bir atarken altın elma yemek destek mi oluyor?
Evet.
Diyene bak ya. Ya tamam Rüzgar, sen kendi kendine yalnız kendine, tamam mı? Avut kendini.
<laughs> Out. O ne?
Ee, bilmiyorsun kitap. Git kitap oku.
Out ne kardeşim?
Kitap oku azıcık. Azıcık bir bilgin kültürün olsun ya.
Oğlum din kültürü ne alaka? Out İngilizce kelime.
Bilgin, bilgin diyorum. Din demiyorum. Sayar mısın?
Kes abi, kırmızıyı kes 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 kes. Görüşürüz. Ha. Kapat abi.
Bir tane kırmızı kalmış. Hı.
Şu an kendimi kapattım, ortaya sürekli elmas alıyorum.
Oğlum yardıma gelsene, adamlara dalıyorum. Ne yaşıyorsun? Baba adamlarla iki v bir atıyorum. Sen ne yaşıyorsun? Yardıma gelsene.
Ben çok şey yaşıyorum kanka.
Adamları yendim ya. iki v bir attım yemin ederim yani.
E ne güzel işte, baba pürü sıkmasın.
Affedersin de. Ben öyleyim zaten.
E ne güzel işte.
Tamam. Sen bana yardım etmiyorsun. Bir de bana gelip yardım et diyorsun ya.
Evet.
Evet işte mal olduğunun kanıtı.
Lan bu mallık mı?
Evet.
Lan adam beni tahta kılıçla kesti.
İyi yapmış.
Niye?
Güzel.
İşte niye?
E tamam işte güzel diye.
Lan niye işte ama? Neden güzel yani?
Ebesinin gözü diye kanka. Tamam mı?
Komik değil.
Al adamların yatağını kırdım. Ne yapıyorsun sen? Uyuyor musun bro?
Kardeşim uyumuyorum, uyutuyorum.
Oo, Baba Pro'dan laf geldi.
<laughs> Baba buradan laf geldi. Alaka mantık seviye.
E tamam işte mantıksız yani. Senin gibi Baba Pro'nun ben.
Renan arkandayım.
Yardım etsene alo.
Lan yardım ediyor.
Hmm, çok iyi yani.
Oğlum adam tahta kılıçla kesiyor.
Ya tamam Rüzgar sus biraz. Oyununu oyna. Çok boş yaptın yine.
Kardeşim oynuyorum ben oyunumu. Ben mavilerin yatağını kırmaya gidiyorum ya.
Tamam kanka kır yani. Allah.
Adamlar yedi yüz tane totem koymuş.
Yeah, yellow bye bye.
Hadi. Adamların yatağı dalıyorum.
Ne?
Ama sen bir yardımı çok görüyorsun.
Oo. Ya Rüzgar bak bir daha bana bir yardımı çok görüyorsun gibi bir laf çıkarsa ağzından direkt bak seninle arkadaşlığımı keserim. Bir önceki bölümleri git izle. Orada kim yardım etmiyor görürsün tamam mı?
Tamam.
Sus boş yapma azıcık. Oyununu oyna.
Tamam.
Allah Allah yardım istemiyorum ki yardım edeyim. Anlamadım ben de sen ya. Boş yapıyorsun ya. Allah Allah. Bir önceki bölümlerde yardım et, etmedin diye öldüm yani. Tamam.
Ben de şu an sen yardım etmiyorsun diye.
Sen şimdi bana gelip laf edemezsin.
Tamam.
Sen bana gelip laf edemezsin şu anda.
Tamam.
Ama edemezsin. Sus o yüzden. Her şeyin paket ol almak olduğunu zannediyorsun zaten.
Oğlum ne alaka ya?
Rüzgar daha kendi dediğini duymuyorsun. Tamam mı? Azıcık sus, şu oyunu oyna, şu adamları yenelim. Sonra kapat git yemin ederim. Hadi gel oğlum. Gel gel. Alo.
Kan bak bu sefer de sen söylemiyorsun yani.
Adamların yatağını öldü.
Ne diyorsun bro ya? Yardım etsene.
Oğlum ya sen beklemiyorsun ya.
Ya sen çok bekliyorsun yani. Sen e, ben ışınlanacağım zannediyorsun yani. Direkt sen yardım et dediğinde ışınlanacağım ya ben. Enderman'im ya ben. Arkanda adam arkanda. Alo uyuyorsun uyuyorsun. Alo.
Oğlum farkındayım.
Adam arkanda ya. Farkında. Farkında olacaksın zaten. Adama tahta kılıçla dalıyorum ya. Yardım etsene.
Oğlum ben şu an adama saldırıyorum, adam base'e geldi.
Adam yatağı kırıyor yatağı. Alo.
İşte ben adamla V S attığımdan dolayı yani şu an adam adama saldırıyorum.
Tamam baba çok basit yaptım ya.
Düştü. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Var ya bak. Şimdi şöyle bir atlayacağım. Adam Ender Pearl attı, farkında mısın? Beyzi koru, Beyzi koru. Yatağına gidiyorum. Yatağına gidiyorum. Beyzi koru.
Abi demir zırhlıyı aşağı attım.
Beyzi koru. Beyzi
Demir zırhlıyı aşağı attım.
Rüzgar yemin ederim var ya. Allah.
Oğlum base'i koruyorum. Adam git. Tamam. Hayır kıramayacaksın, kıramayacaksın.
Git deyince mi gidiyor ya?
Kıramayacaksın. Tamam. Kaan base'i koruyorum işte yani. Senin dediğini yapıyorum.
Rüzgar. Şu Beyzi tarıtlarla bir de şeyle donatsana. Hani adamlara yavaşlık geliyor ya. Onu yapsana.
Ay, altın gelsin yapayım.
Geliyor zaten.
Biliyorum.
Ee, o zaman niye ne bekliyorsun?
Onun şu
Kanka tarıt bana da oluyor. Yardım etsene.
Kaan adam şu an base'e geliyor. Ondan şu an adamla şey yapıyorum.
Of of of.
Adam şu an base'e geldi.
Fark ettim Rüzgar. Fark ettim. Fark ettim.
Öldü tamam.
Fark ettim maalesef.
Avtarıt aldım iki tane. Şunları. Birini yatağın hemen önüne.
Kanka yardım et, yardım et, yardım et kankacığım.
Neredesin?
Sence nerede olabilirim? Hani sarının sarının yatağına gitmiş olamam ya hani.
Sonra da diyorlar ki arkadaşına çok bağırıyorsun, arkadaşına çok bağırıyorsun. Neden acaba?
Neyse tamam kanka. Şu an oyuna odaklanalım. Bunun sırası değil.
Ya
Adam geliyor ya.
oğlum sen niye bizim takıma upgrade basmıyorsun? Keskinlik falan.
Bastım kanka ama şey nedir o jener? A- Adam yatağı açtı.
Lan kapa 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 kapa.
Çabuk blok al.
Kapa şunu Rüzgar, kapa şunu.
Oğlum bloğum yok. Kapat.
Çık şuradan, çık şuradan, çık şuradan.
Adam yere atıyor.
Rüzgar boş yapacağını gidip şu yatağı korusana.
Ya of.
<laughs> Of Rüzgar, of Rüzgar, of Rüzgar. Ya yemin ederim var ya. Of Rüzgar ya, of Rüzgar ya, yemin ederim.
Ya ne yapacağız ya?
Adam insan bir blok alır. Bak insan bir blok falan alır yani kardeşim. İnsan blok alır ya. İnsan blok alır. İnsan blok alır. İnsan blok alır ya.
Hadi. Hayır ya.
Ne hadi kolaydı.
Hayır.
Göründüğü kadar kolaydı sanki.
Hayır. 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 Hayır.
Neyse kanki ben kapıyorum, hadi bay bay, sen de videoyu bitir ya.
Tamam. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kapamam lazım benim.
Bay bay.